Çay kahve, birader. Çay kahve, salep, cappuccino.
Sera, Sera Gölü'nde kayıklarsız Sera Gölü olmaz. Sera Gölü'nde çalıştırmış olduğumuz kayıkları yirmi altı sıfır yedi itibariyle Sayın Valimiz kapatmıştır. Ve gelen Arap turistlerin çok yoğun ilgi üzerine, bunların üzerine yoğunlaşması ve kendiniz de gördünüz az önce, bütün Araplar bunlar için buraya geliyor. Ve Sera Gölü'ne yani İslam sağlanması için büyük bir katkısı oluyordu bunların turizmi. Ama maalesef şu anda bunu kapattık. Siz Sayın Köksal Bey, siz kendiniz de gördünüz az önce, gelen Arap misafirlerimiz geri dönüyor. Biz bisiklet yoksa diyorlar, burada ne anlam var buranın? Çamurlu göl diyorlar buraya zaten.
Niçin e, kayıkları, yani göl bisikletlerini buradan e, kaldırma e, gerekçesi olarak size ne söylendi?
Sit alan olduğu için bir madde var. Maddeyi kanunu değişmesi gerekiyormuş. Ve onun da ilgili kurumlar değil de benim yapmam gerekiyormuş. Ankara'ya gidip şu şu kanunu değiştirecekmişim. Ben de o yetki olmadığı için maalesef ilgili birimlere de başvurduk. Milletvekillerimize de bunu ilettik. Şu anda sağ olsun Akçaabat İlçe Başkanımız Hüseyin Altıtepe ve Osman Nuri Ekim bu işlerle beraber ilgileniyor. Ali Güngör ilgileniyor. Ama tabii şu ana kadar hiçbir yol alamadık. on yıldan beri de uğraşıyorum.
Pekala, e, anladığım kadarıyla sizin gibi böyle göl işletmeciliği yapıp da gölde böyle bisiklet böyle kullanıp sizden emsal istenilmiş. Bu konuyla ilgili girişiminiz oldu mu?
Oldu evet. Bursa'da aynısını var Bursa'da. Bursa'nın bir küçük göl neydi oranın ismi tam bilemiyorum. Oradan ruhsatın belgesini aldım, getirdim ve arkadaşlara sundum, yetkili kurumlara. Trabzon Belediyesi ve Milli Parklara ve benden istenilen şu. Bunun içeriği nedir? İçeriği ne var? Hani nasıl bir kanun üzerinden bunu vermişler? Onu da tabii ben bilemem. Onu kurumlar arasında yazışmayı. Onun için almış olduğum ihaleyi feshettiler.
Pekala, bu fesih e, yazısını size hangi kurum gönderdi?
Önce Büyükşehir Belediye Başkanı, Büyükşehir Belediye'miz gönderdi. İkinci defa ondan sonra da Milli Parklar gönderdi. E neye dayanarak o zaman, neye dayanarak ihale yaptılar bunu?
Pekala, burada
O ki bu ruhsat verilmeyecekti. Kurumlar nasıl bir kurum şey yani? Mantığına, yap, mantığa yatmıyor yani. O ki ruhsat vermeyeceksin, niye ihale yapıyorsun bunu?
ihaleyi kim yaptı? Kaç yılında yaptı? Ve kaç yıllık bir ihale?
iki bin on sekiz yılında Milli Parklarımız iki bin on sekizde Milli Parkları yapıyor Büyükşehir'e.
iki bin on sekiz yılında.
Büyükşehir'de üçüncü şahıslar olarak yapıyor. Ve oradan ve ben girip alıyorum ihaleyi. Ondan sonra benden bir buçuk yıl sonra ruhsat talep ediliyor. Ben de araştırdım tabii. Emsal, emsal teşkil eden Bursa'da hepsinde uygun.
İhale şartnamesinde o ruhsat.
Onlar da zaten uygun olmasa vermezdi onu bana. Ondan sonra çıktı işte bu sit alanıymış burası. Ben bir şey maddesi tam bilemiyorum ama maddesinde şu şu değişmesi gerekiyormuş. Onu da Bakanlar Kurulu'nda yapılacakmış. Ve bunu maalesef Milli Parklar geçen, geçen görüşmemizde bana veriyor ki Ankara'da bunu değiştir getirtir. Ve artı ruhsatı yine bana vermeyecekler. Onlar alacak o ruhsatı.
Pekala, bununla ilgili şu andaki e, muhatap bulduğunuz ve görüşmeye gidip de e, bir sonuç alabildiğiniz yetkili var mı?
Hiçbir kurum yok şu anda. Şu anda valinin yanına dün gittim. Büyükşehir Başkanımız, Belediye Başkanımıza beş sefer randevu talep ettim. Hiçbirine olumsuz cevap verdi hepsine. Kabul etmedi. Onun için merci makam şu anda Trabzon'da herhangi bir merci makam yok. Zaten Turizm Kültür Müdürlüğü denen bir yer yok zaten. O takmış binana. Yani şu anda turizm her gün geri gidiyor. Yani hiç gidip de şunlara bir, bir tesislere, şuraya gelen Arap misafirlerin geri gitmesinin sebebi nedir? Bir araştırma yapalım, bizim de yapalım. Böyle bir çalışmaları yok maalesef turizm İl Kültür Müdürlüğümüzün.
E, şu anda işletmemize baktığımız zaman biraz önce e, yoğun miktarda e, dışarıdan gelen turistlerimiz var ve e, burada gölde bisiklete binmek için e, sıraya girdiler fakat e, yazılarda görüldüler ki ve işletme olarak e, bisiklete girilmiyor gibilerinden.
Doktor Bey, kendiniz gördünüz az önce, adam oturma bile oturmadı.
Onlar da şu anda evet
Ama bisikletle beraber bir tur attığı zaman acıkır, yemek yer, çayını kahvesini içer, burada İslam sağlar. Ortalama bu hafta itibariyle üç, bir, iki, üç tesis ortalama yüz kişi eleman çıkartacağız.
e, toplam olarak burada yüz kişi istihdam sağlıyordu.
Şu anda yüz yetmiş, yüz yetmiş, yüz seksen kişi var burada çalışan üç tesiste. Ve şu anda bu hafta sonuyla mesela dün ben on kişi çıkarttım. Yan tarafta on kişi çıkarttım. Karşıda yedi kişi çıkarttım. Yavaş peyderpey bu hafta sonu, bu hafta sonuna kadar çözüm, çözüme ulaşmazsak yani ben de ortalama otuz, yirmi beş otuz kişiyi daha çıkartacağım yani.
Hüseyin Bey, şunu da bir açıklama getirir misiniz? Yani dışarıda şu da konuşuluyor olumsuz anlamda. Yani buna da bir açıklık getirin. Burada çok e, afaki bir rant olduğu ve afaki fiyatlarda turistlerin gezdirildiği konusunda.
Hayır, A K P fiyatlar şöyle Göksel Bey, bende A K P fiyat olmaz. Menülerde bakabilirsiniz. Yarım saati dört yüz T L, açıkça söylüyorum bunu, dört yüz T L yarım saati. Ve onların vesilesiyle beraber şu yirmi beş otuz kişi onların vesilesiyle beraber burada İslam sağlıyor. Olaya hiç şey olarak bakmayın, bakmayalım yani. Bu çocukların geleceğini buradan karşılıyorlar yani. Şu anda yüz kişiyi sokağa bırakacağız biz. Sokakta bunlar ne yapacağı belli değil yarın. Çünkü bunların hepsinin babası, çoğunun babası yedi bin beş yüz lira. Yani yedi bin beş yüz lira emekli maaş alan kişilerin çocukları yani bunlar. Bunlar hep yani her, her yere meyilli bunlar. Bunlar öğrenci, kısa vadeli olarak üç aylık burada çalış, çalışmaları ve aileye bir katkı sağlıyorlar.
Pekala bu dakikadan sonra yine Trabzon Valiliğine, Turizm İl Müdürlüğü'ne, Trabzon...
Hiçbir yere daha gitmem. Artık öyle bir kurumları tanımıyorum ben. Hiç kusura bakmasınlar. Hiç daha bir yere gitmeyeceğim. Ben uzun vadeli daha bunu düşünmüyorum burada. Yabancı yatırımcı, ben de yurt dışında çalışıyorum. Yurt dışından geldim. on bir yıldan beri bir konu yaşamadım. Onun için artık ben bu sene sonuyla itibariyle kapatıp burada iş yapmamaya karar verdim yani. Onu da söyleyeyim.
Bir de bir de yine basına yansıyan şöyle bir şey oldu. Burada kaza olmuş herhalde geçen. O kazayla ilgili güvenlik önlemlerinin olmadığı.
Kaza şöyle. Hayır, güvenlik önlemleri bak şimdi karşıda görüyorsunuz ipler var. O bir tane ip var orada, tek ip. Ona takıldı bir tane Arap misafirimiz. Artık karşı komşumuzun vermiş olduğu bisikletten. Biz burada uyarmamıza rağmen, Akar'a gitme dememize rağmen adam güle güle Akar'a gitti. Ve orada benim elemanlarım şu motorla beraber, motorla ben ve yan komşumun motorla beraber adamı güvenli bir şekilde dışarı aldık. Tabii ufak bir sıkıntılar yaşadık o anda. O anda bir korku, korku belası yaşadık. Yaşamadık değil yani. Çünkü o anda
Fakat gerekçe o değil ama diyorsunuz.
esas gerekçe o değil yani. Esas gerekçe Sera Gölü böyle işte, işte buraya çekebilirsiniz. Buyurun. Böyle çamurlu olsun diyorlar. Şimdi biz bunları her gün temizliyorduk. Şimdi ne için temizleyeyim buraları artık?
Sera Gölü'nün ismi Çamurlu Göl olarak kalacaktır yani.
Sonuçta e, neye varacaksınız? Yani e, neye gidecek? Bir sonuç elde edeceğiz mi?
Hiçbir şey,
Edilecek mi?
ilgili merci makam yok ki. Kimse görüşmek istemiyor ki. TÜRSAB'a bildirdi mesela. TÜRSAB pazartesi günü gelip Volkan Kantarcı Bey'le beraber Turizm İl Müdürü'ne gidecektik. O da gelmedi. Telefonlara da bakmıyor da. Hiçbir kurum ilgilenmiyor bu işle beraber. Valimize zaten yanına gitme şansımız yok. Büyükşehir Belediye Başkanımız beş sefer randevu talep etmeme rağmen, hatta bir seferinde de Hüseyin Altıntepe, Akçaabat İlçe Başkanımızla beraber gittiğimiz halde randevu vermedi. Onun için Sera Gölü'nü bitirme, bitirmek için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar herhalde, tahmin ediyorum yani.
E, yıllar öncesinde e, Trabzon Valimiz İsmet Gürbüz Civelek burayı turizme açtığı zaman
Açtığı zaman şu karşıdaki komşumuza üç tane deniz bisikleti verdi ki burasının canlanması için. Öyle valiler lazım Trabzon'a. Ama maalesef o da rahmetli oldu. Burası şu anda iş adamlarının önünde, işverenlerin önünde bir kambur, engel. Ya biz biz yasak olan hiçbir şey istemiyoruz. Hiçbir iş adamı yasak olan hiçbir şey istemez. Ama çözüme ulaştırmaya çalışsın. Şimdi şöyle şu, şu şartlarda şunu şöyle yapalım diye. Ama öyle bir öyle bir kurum yok maalesef Trabzon'da.